Let the darkness take control.
何？お前はもう死んでいる。
May the darkness take control.
Merhaba kankim, kanalımıza hoş geldin. Nasılsın? İyisindir inşallah. Bugün aslında dün sizlerle oynadığımız efsane bir maç vardı yayında. Onu sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Abone olmayan varsa bir abone olursa beni mutlu ederler. Hemen videomuza geçelim. Let's go. Silah yok. Ha, bana. Eğilimle. O farklı ekiplermiş lan. Ellerim titriyor ha. Duymaz derken. <clears throat> Atla aşağıya koçum. Lan inemiyorum. Lan gidemiyorum. Aa, hiçbir şey çalışmıyor. Hı.
İçeride iki kişi var. Solda adam var. Önümde adam var. Bak çatıda şeyde. Tamam o birdi. Ona geçecekler var şimdi. Gel hadi. Ya ben oraya girip de iki kişinin arasına fight atmam abi. Sıkıyorsa çıksınlar. Ötleri bokuna karışıyor. Ben ne geliyorum, onlar gelsin. İki kişi olan onlar. Lay lay lom galiba sana göre sevilmeler. S12 kana tükürürüm senin ha. Yemin ederim gene gittik diye korktum ha. <laughs> O bomba niye girmedi oraya? Acemiydi yoksa öperdi. %99. Abi bana DP vermeyin işte ya.
Bombam yok. Flash var mı flash? Artist, artist, artist. Kolun çıksın kolun. Ne oldu? Vurdun mu şimdi? Bak ne? Benim şu an plat. Bu maçta elmas olurum yine. <gasps> Sizi yerim ben. Ciddi misin? Aşkım, bebeğim, her şeyim. Geldim. Ya. Bebeğim ne yapıyorsunuz ya? Bir araç sesi duyar gibi oldum da neyse. Kör gözüme hadi be. Ne oldu? Ne gördün? AVM mi gördün adamda?
Birader kaçma kaçma, geliyor. Benden hızlısı mezarda, hadi bakayım. Oy, ne vurdun? Ne vurdu o? Ne vurdu o? Ne vurdu o? Ne vurdun? Ne vurdun? Bana mı vurdun? Öldün ki. Aa, iki kişilermiş lan. Dur lan, dur lan. Aa! <laughs> Elim ayağım titriyor. Met ver met. <laughs> Araba patladı değil mi? Ellere bak nasıl titriyor. Ağacın arkası öldüm, gördünüz. Gördün. Abi yapma. Yapma oyun. <sighs> 3 kişilermiş oğlum bu arabada. 2'ydi bunlar. Yemin ederim. Bak rushlayamıyorlar. Bakacağım. Yokum abi. Bak yokum. Bak geldim gittim. Gördü gittim. Görmüş girdim.
Merhaba kankim, gene ben geldim. Kanalımıza abone değilsen bir abone olursan, bir like atarsan, bir yorum atarsan, videoyu eğer beğendiysen ve devamını istiyorsan beni mutlu edersin. Ama beğenmediysen de dislike at kanka. Beğenmediysen dislike, bir daha o tür videolar atmam. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Bay bay.
Let the darkness take control. Darkness take control.